Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yedi Haziran Cuma Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da on koşulu bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. İki altınımız olacak. Güzel bir program bizleri bekliyor. Ee, birinci altılı ganyanda bir banko adayımız var. İkinci altılı ganyanda da bir banko adayımız var. Bakalım yazdığımız safkanların ayakları düz bassın diyelim. Akabinde de İstanbul koşularımız var. Tabii ki onları da ilerleyen saatlerde sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi Bursa'yla başlayalım. Evet, videomu izlerken ve dinlerken de bir videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on üçü gösterdiğinde şartlı iki dişiler aması üç yaş Araplar bin iki yüz çime çıkacak. on iki safkan yer alıyor. Evet, bankomuz burada olacak. O da İstanbul sentetiğinde yarışlar gören, e, çimde bir kere koştu İstanbul'da bin iki yüzde, sonra Bursa'ya geldi. Bursa'daki yarışına ben bayıldım Nevzat abice. Gerçekten çok çok e, iyi bir koşu çıkarttı. Üstündeki Metin Mert Karabulut eşliğinde de ilk defa piste çıkacak apranti arkadaşımız da. E, yani e, baktığımız zaman yani çalışmaları da çok çok e, iyi buldum. Bursa golobu yok ama e, bu safkanı ben çok tutuyorum. Koşan Efe gibi çok iyi bir orijine sahip. Tam çim bir orijini. Yani baktığım zaman Kavakum performansı çok başarılı. Çimde de iyi koşar. Ee, yarın ben e, risk alacağım. Yedi nolu Koşan Al e, apranti arkadaşımız da yedi nolu safkanı banko olarak değerlendireceğim. Rakiphanesinde bir ile dördü ben gördüm rakip olarak gözüme çarpan safkanlar. İkili için değerlendireceğim ama yedi nolu Koşan Al e, benim bankom olacak altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu. Meydan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çime çıkacak. Evet, on beş safkanımız yer alıyor. on ile e, hemen şöyle baştan başlayalım. dört ile on iki nolu safkanlar ekürü, yedi ile on üç, on ile on beş nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacak. Evet, burada da üç safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. beş nolu safkanla başlayacağız. Kadir Tokoçoğlu'yla yedi ve bir şeklinde oluşan sıralamam oldu. İkinci koşuda beş yedi bir şeklinde. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu şartlı dört yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek. üç ve Kore İngilizlerin iki bin metre çime çıkıyor. on safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımız başlayacak. Evet, burada da ben iki safkanla geçme planladığım bir koşu. Onlar kimler? Bir nolu Soylu Yağmur ve de iki nolu safkan Berkan Gökçe eşliğinde. Ee, yani bu iki safkanın arasındaki zevkli mücadele birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum.
iki ve bir, bir ve iki yeterli olacağını düşünüyorum üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum, dokuz safkan yer alıyor. yedi plasemizde burada başlayacak. Evet, burada da sıralamam şu şekilde oluşacak. dört nolu safkanla başlayacağız Onur Yıldız eşliğinde. beş nolu safkanın Misano Mahmut Turan'la, iki nolu safkanımız Sara Liva Lontana Muhammed Mir Bilgin'le ve de üç nolu Canım İlayda'ya dikkat Mehmet Akyoz'da. dört, beş, iki, üç sıralama. Evet, geçelim beşinci koşumuza. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çime çıkacak. Evet, burada da beşinci koşuda üç safkanın arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Tabii ki baktığımız zaman Altınoğlu Safkan Feyzullah Avcı eşliğinde yaptığı üst üste e, güzel ikincilikleri var. Feyzullah Avcı'yla start alacak. altı çok çok önde tutmama rağmen iki nolu Akbergü Kadir Tokoçoğlu'yla ve de üç nolu Eldro, Elrobar e, diyeceğiz. E, bu koşu için önereceğim. üç safkan altı, iki ve üç şeklinde oluştu. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayındaki sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim altıncı koşu ve birinci altılı ganyanımız son ayağı handikap on yedi bir mücadele kapanışı yapıyoruz. dört ve Kore Araplar iki bin metre çime çıkacak. on beş safkan yer alıyor. beşte on dört nolu Cüda ekür olarak piste çıkacak. Evet, zor bir koşu bizleri bekliyor. Burada ben beş safkana yöneleceğim. Onlar kimler? üç nolu safkanla başlı Yaşar Serap'la Muhammed Mirbilgin'le. Sonra on nolu safkanımız Al Yadigar Onur Yıldız'la mutlaka değerlendirelim. altı nolu Boz Hayat Mahmut Turan eşliğinde. dört nolu safkanımız Kurt Engin Kadir Tokoçoğlu'yla iyi koşuyor ama bir türlü kendini fotonun için atamıyor. Hep beşincilikler arka arkaya e, hanesine yazdırdı. Yarın bu grupta söz sahibidir. Mutlaka değerlendirelim. dört nolu Kurt Engin ve de son olarak da dokuz nolu Prenses Cora diyeceğiz Mehmet Akyavuz'da. üç, on, altı, dört ve dokuz sıralama. Evet, geçelim yedinci koşu ikinci dörtlük ayağının başlayacak handikap on yedi, üç ve Kore İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyor. dört ile sekiz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da sıralamamızın ilk e, safkanı iki nolu Ayvalık Ateşi Eren Kadirler eşliğinde piste çıkacak. İyi koşmasını bekliyorum. Son yarışında kazanarak bir form yakaladı. bir nolu Guliyev Halit Gökçe eşliğinde. beş nolu Cumle Muhammed Mirbilgin'le mutlaka yazalım. İyi koşar. Ve de altı nolu Hakman diyeceğiz Mehmet Akyavuz'da. iki, bir, beş ve altı sıralamam bu şekilde oluşacak.
Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusu, kısa vade altı bir mücadele, iki bin yüz kum, dört ve Kore Araplar, dokuz safkan yer alıyor. altı ile dokuz nolu safkanlar ekürü. Evet, Tel Serencan ve Kardeşcan ekürü demiştik. Evet, Tel Serencan yaptığı son koşusunu zaten kazandı. Yani iyi koşmasını bekliyorum ekürüsünle beraber. Ee, ilk tercihim olacak ama üç nolu Eymen Ağa'ya da ben e, yavan atmayacağım Muhammed Mirbilgin'le. altı ve üç benim sıralamam sekizinci koşuda. Evet, geçelim dokuzuncu koşu handikap on dört bir mücadele, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kuma çıkıyor, on bir safkan yer alacak. Evet, burada da sıralamamız şu şekilde: dört nolu safkanla başlayacağız. Onur Yıldız eşliğinde, iki nolu safkanın King Çağdaş Berkan Gökçe ile, bir nolu e, Karapınarlı Ezgi Kadir Tokoçoğlu ile, üç nolu safkanın Power Egan Muhammed Mir Bilgin'le ve de beş nolu safkan Mahsum Turan eşli Mahmut Turan'la e, start alacak. Mutlaka kuponumuza işaretlememiz doğru olacaktır. dört, iki, bir, üç, beş sıralamamız bu şekilde dokuzuncu koşuda. Evet, onuncu koşumuza geçelim. onuncu koşumuz Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz çime çıkacak. on beş safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da banko ismi olacak. O da Muhammed Mir Bilgin'le üç nolu safkan. Yarın benim ikinci altılı ganyanın son ayağına tekabül eden bu koşuda üç nolu safkan bankomdur. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için rakip hanesinde iki ile dokuz nolu safkanları bir iki adım daha önde gördüm. üçe rakip olarak ikili için değerlendirecek arkadaşlar değerlendirebilir veya e, sıralı beşli bahis, tabela bahis, e, farklı bahisler e, üzerinde de yoğunlaşabilirsiniz veya üç atla da buraya geçebilirsiniz. Başka tuttuğunuz tekler varsa tabii ki değişiklik yapabilirsiniz ama ben üç banko olarak değerlendireceğim. iki ve dokuzda rakip olarak önereceğim. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Bursa programımız buydu. on koşuyla sizler için yorumladık. Ee, herhangi bir değişiklik olursa e, duyumları aldığımız takdirde sizlerle paylaşmaya yine çalışacağım. E, kısa ve öz olarak, yani hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.